Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar oyuna yeni bir tane karakter geliyormuş. Bir de onun yanında arkadaşlar Brawl Pass de geliyormuş. Brawl Pass bilmeyenlere açıklarsam kupa yolu gibi bir şey ama kupa yolu değil işte. Nasıl desem, onun değişik, onun için değişik bir tane puan falan var. Öyle ödül falan kazanıyorsun orada. Aslında gelmesi iyi oldu. Ben mesela P U B G oynuyorum, bir de Clash Royale oynuyorum. Onda var güzel. Ee, onun dışında arkadaşlar şöyle bir şey yok. <clears throat> Arkadaşlar Shelly ile tek hesaplaşma oynayalım. Ee, arkadaşlar bu arada neredeyse iki tane karakterimi maxlayacağım, çok az kaldı. Yani ben önceki birkaç video önce falan demiştim sanırım. Hani mesela Bull'la Rosa'yı maxlayacağım. Yani ilk önce ben Bull'u maxlayacağım ama Rosa'yı da maxlayacağım. Kanka, doğanın kuralı yani, ben seni artık alacağım. Şet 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 kaç. Tövbe tövbe. Küfür ettim biraz. He mal. Daha çok Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de videoları paylaşın. <clears throat> Kardeşim sen bir bana yaklaş. Kameraya yaklaş oğlum sen bir. Göstereceğim lan ben sana. Uzaktan vuruyor bana, gelip şekil yapıyor ya. Gel bakalım. Biraz fazla hızlı vurdum o yüzden. Tak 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 diye ses çıkmış olabilir. Mobilden video çekmek zor. Oğlum şuna var ya, çok gıcık oldum. Şimdi bir şey derdim de. Ama videodayız. Çok gıcık oldum ona. Aa, altın yağmur etkinliği varmış. Şimdi fark ettim. <clears throat> E, arkadaşlar bu arada şunu sanırım söylemeyi unutmuşum. on dokuz saat otuz üç dakika sonra şampiyonluk mücadelesi geliyor. Ben en fazla ne kadar en fazla ne kadar skor yapmışım onda? En fazla mücadele zaferi yedi. <coughs> Bir saniye.
Gençler bu videoyu çekerken oruçlu değilim. Çünkü üşüttüm. Diyeceksiniz evdeyken nasıl üşütüyorsun? Dondurma yedim evde. Bir de ondan sonra falan. Ama şu anda durumum çok iyi. Abi dikkatim dağıldı ya. Kardeşim dikkatim dağılmasa seni içinden geçerdim. Bu arada fikrim değişti arkadaşlar. Ben bir tane videomda demiştim yani şey diye. O videomu yayınlamamış da olabilirim. Ben bir videomda demiştim hani editleme programını artık değiştireceğim diye. Değiştirme fikrimi değiştirdim. Biraz saçma bir kelime oldu. Kardeşim yaklaş ona yaklaş. Senden nefret ediyorum. Bugün önceki dur. Abi. Seni öyle bir döverim ki. Lan buraya gel lan buraya. Kimin şekil yapıyorsun oğlum sen? Ultisi var, ultisi var. Sonra bir de bana oradan bir koyar uçarım vallahi. Gel lan buraya adamsan. Lan. Ultisi var, her an kaçabilir. Gel lan. Adam olan gelsin. Adam o. Adam olan Yiğit gibi yanıma gelsin. Yiğit abiyi kastetmiyorum. Yiğit abiyi kastetmiyorum bu, bu arada. Bizim kulübün başkanı. Arkadaşlar bu arada kulübümüzün başkanı banlandı maalesef. Şu anda Gökalp Gökalp başkanlık yapıyor. Kanalın ismi ise M G T otuz beş altmış dört. Oğlum ya. Neredeyse alıyordum onu be. İşte video beş dakika olmuş. Bu arada arkadaşlar yeni oynatma listeleri de oluşturdum artık videoları. Yani atıyorum sadece Brawl Stars videolarımı izlemek istiyorsanız Brawl Stars oynatma listesine gireceksiniz. Orada tüm Brawl Stars videolarım var. Ee, arkadaşlar bu video şu anda salonda çekiyorum. O yüzden facecam'imi açamadım. Normalde odamda çekerim videoları. <clears throat> E, çünkü arkadaşlar bizim çamaşır makinesi biraz fazla ses çıkarttığı için odamdan da bayağı ses geliyor. O yüzden.
Oğlum gel lan. Gel lan buraya. Abi büyüksün abi. Abi. Canım fazla olsun oğlum. Senin içinden geçerim. Mermim bitmişti lan. Normalde ben bunu her türlü alırdım da yani. Abi yani. Abi bu arada söylemiş olayım. Hani Sprout gelmeden önce Sprout gelmeden önce şu arada görüyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar orada bir tane şu enerji kutularına benzer bir tane kutu vardı arkadaşlar. Yükleme ekranında. Arkadaşlar o kutuların birinin üzerinde hani Sprout'un yüzünün hani Sprout'un yüzünde bir tane sarı kağıda çizilmiş bir tane gülen yüz var ya. Aynen o şekilde Sprout'un yüzü var işte. Bir tane kutunun üzerinde. Biliyor musunuz bilmiyorum. Kardeşim sen gel yanıma, içinden geçerim. Adam olan yanıma gelsin ulan. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya oğlum. Uzaktan sıkmakla olmuyor. Uzaktan öyle sıkmakla olmuyor. Ultini atacak o. Takat. Eee mal. Oğlum var ya senin içinden geçerim. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Kayıtta olmasak var ya. Senin tövbe tövbe. Aranızda benim gibi hasta olanlar var mı? Diyeceksiniz korona mı oldu? Hayır. Arkadaşlar grip olmuştum da geçti şimdi. Bize bir tane şurup var yani. Ay, babam gerisini aldı zaten. O şurup bayağı işe yarıyor. Gençler dün ben şimdi ondan bir iki yudum aldım direkt. Geçirdi yani, sabahleyin bir uyandım bir baktım hiçbir şey yok. Evde ama bayağıdır arkadaşlar spor yapmıyordum. Evde spor yapmaya da başladım. Geçen gün sabahleyin uyanınca yüz şınav çektim. Biraz zor oldu. Öğlen de yüz şınav çektim.
Ben karantinadayız diye. Ulan bir şey olmaz dedim, gittim. Dondurma yedim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum var ya. Fırsatçı. Döverim lan seni. Allah'ım ya. Bu arada arkadaşlar en sevdiğim kostüm, en sevmediğim kostüm ve en sevmediğim, en sevdiğim ve en sevmediğim kostümleri söylersek en sevmediğim ise P S G Şerif. En sevdiğim ise El Primo'nun şöyle şeyin bir tane El Rey Primo mu neydi öyle bir şeydi işte. Yoksa başka işte o kostüm çok güzel bence. Abi de şeyin Leon'un bir tane kostümü var işte, kurt adam Leon işte, onu da çok seviyorum. Benim aslında sevdiğim bir sürü kostüm var. P S G şeyi gerçekten hiç sevmiyorum. Onu yani gördüğüm an direkt P S G şeyi kostümü olan birisi varsa direkt gördüğüm gibi onu direkt dalasım geliyor. Karakterim ne olursa olsun fark etmez, ben direkt yani dalıyorum. Arkadaşlar ben bir keresinde arkadaşlar ben şimdi bir keresinde başka bir arkadaşımın evine gitmiştim bu arada. Arkadaşım derken <clears throat> ben, ben bir arkadaşımın evine gitmiştim arkadaşlar. O arkadaşım ha diyorum Joker bir şey falan değil, Yiğit abi falan değil. Bilirsin zaten Yiğit abinin kanalı hepsi büyük harflerle birleşik Deyince Akar. Gökalp'in kanalı ise yine hepsi büyük harflerle birleşik M G S otuz beş altmış dört. Onların kanallarını da takip edebilirsiniz. Onlar değil orada. Ben başka bir arkadaşımın evine gitmiştim. Onlar da oynuyorduk. Arkadaşım yüzünden dört kere üst üste öldüm. En fazla yedinci kısma kadar gelebildik ya. Keşke başkasıyla oynasaydım. Oo, benim kayıt uzadı, on bir dakika olmuş. Hadi bir maç daha atıp gidiyoruz. Hadi karakter değiştireceğim. Biraz da ben Bull seçiyorum. Sıçtık sıçtık sıçtık.
Shit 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 shit. Hadi be, öldürürsün. Bu neden kaçıyorsun? Öldürsene. Bu gerizekalı oyuna kadar çıkmayacak. Ondan sonra video bayağı uzar falan. Öl hadi kardeşim. Tamam be. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.